İçi bakın bomboş. Fırınlardan ekmek hamuru alırız da pişi yaparız ya, aynı o lezzetli, böyle buram buram ekşi kokuyor. O kadar lezzetli ki anlatamam size.
Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mayalı, içi bomboş balon pişi tarifimi vereceğim. Aradaki püf noktaları kaçırmamanız için videoyu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum ve hemen tarife geçiyorum. Öncelikle hamurunu hazırlamakla başlıyoruz. Bunun için hamur yoğurma kabıma 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 yemek kaşığı şeker ve 1 paket instant mayayı alıyorum ve 5 dakika bekletip ön mayalama işlemini gerçekleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi mayam gayet güzel kabardı. Bu aşamadan sonra ilk etapta 3 su bardağı ununa 1 paket kabartma tozunu ilave ediyorum ve geri kalan diğer malzemelerini ekliyorum. Evet, sirke ve tuzu da ilave ettikten sonra kontrollü bir şekilde ele yapışan yumuşacık bir hamur olması gerekiyor. Burası çok önemli. Ben bu tarif için toplamda 14 tepeleme yemek kaşığı un kullandım. Unun kalitesine göre hamurun kıvamı değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden lütfen kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ediyorum. Bir de mayalı olduğu halde neden sirke ve kabartma tozu kullandım onu söylemek istiyorum. Kabartma tozu eklediğimde hamur kesinlikle yağ çekmiyor, emin olabilirsiniz. Sirke de hafif gevreklik veriyor dış kabuğuna ama asla sert olmuyor, gene yumuşacık pamuk gibi oluyor. Bu arada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz eğer Rahma Baylan olarak aramanız yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Elimi gayet güzel bıraktı. Daha sonra hamurumu buzdolabına alıyorum ve bir gece bekletiyorum. Yani geceden yoğurup sabah kalkıp pişirebilirsiniz. Bakın mayalama işlemi bu şekilde köpürdü köpürdü. Daha sonra kendini bıraktı. Görüyorsunuz gözeneklerini, bu şekilde olması gerekiyor. Burası çok önemli. Pişide ekşi kokusunu çok seviyorum. O yüzden bunu geceden bekletirseniz ve böyle sürekli ekşimeye devam ederse ekşi kokusu asla kaybolmayacaktır. Evet, tahta kaşıkla hamurumu bu şekilde elimi sürmeden toparladım. Daha sonra küçük küçük bezelere ayırıyorum.
Bu aşamada portakal büyüklüğünde bezeler olması yeterli olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi bezelerimi yaptım. Şimdi pişilerimi yapmaya geçiyorum. Masamı hafif unladım. Bezemi alıyorum ve böyle elimle bastıra bastıra yuvarlak oluşturuyorum. Dilerseniz bu aşamada merdane ile de açabilirsiniz. Evet, pişilerimi 1 santim kalınlığında açtıktan sonra unlamış olduğum masanın üzerine tekrar alıyorum ki yapışmasın. Yapmış olduğum pişilerim orada mayalanırken diğer pişilerimi yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, pişilerimi yaptım. Bu şekilde üzerlerini örttüm ki kaysalanmasın, yani üzerleri kurumasın. Diğer taraftan da ocağımın altını yaktım ve tavama yağımı dolduruyorum. Pişilerimi kızartmaya geçeceğim. Bu aşamada yağımızın iyice kızması gerekiyor. Gördüğünüz gibi kaşık testi yaptım. Bakın kabarcıklar çıkıyor. Ya da küçük bir hamur parçası da attıktan sonra hamur hemen yağın yüzeyine çıkıyorsa yağımız kızmış demektir. Evet, yağım kızdı gördüğünüz gibi. Bu aşamada pişilerimi böyle tek tek tavama alıyorum ve dengeli bir şekilde altını üstünü kızartıyorum. Gördüğünüz gibi balon gibi oldu. Kesinlikle bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Asla şaşmaz bu tarif. Tam tutan bir tarif. İnanılmaz lezzetli, yumuşacık, pamuk gibi oluyor pişiler. Biz özellikle bunun içine böyle domates, soğan ve peynir koyup keyifle yeriz o şekilde. Çok lezzetli olur. Size de tavsiye ederim. Evet, pişim gördüğünüz gibi kızardı. Bu aşamadan sonra tavamdan alıyorum ve diğer pişilerimi kızartmaya devam ediyorum.
Burada ufak pişilerim vardı. Onları ikisini aynı anda pişiriyorum. Bakar mısınız? Balon gibi oluyorlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pişilerimi yaptım. Bakar mısınız? Verdiğim ölçülerden bu kadar pişi çıktı. Bayağı bereketli oldu yani. Şuraya bakın. Böyle yumuşacık, pamuk gibi. Sirkenin etkisiyle hafif böyle gevreklik de var. Aynı zamanda fırınlardan ekmek hamuru alırız da pişi yaparız ya, aynı o lezzetli, böyle buram buram ekşi kokuyor. O kadar lezzetli ki anlatamam size. Gerçekten çok güzel bir pişi. Şuraya bakın, içi bomboş. Bakın, içi bomboş ve asla yağ çekmiyor. Bakın, sıktığım halde bile kesinlikle yağ çıkmıyor. Bakın. Bakın. Yakından göstereyim. Asla yağ çekmiyor. Şiddetle tavsiye ediyorum. Mutlaka bu şekilde yapın ve sevdiklerinizle paylaşın diyorum. Bunun içine özellikle domates, soğan ve peynirle yemenizi tavsiye ediyorum. Süper bir şey oluyor. Evet arkadaşlar, bugün de sizinle birlikte yapmış olduğum balon pişilerimi paylaştım. İçi bakın bomboş. İçi bomboş. Sürçülisan ettiysem eğer affola diyorum. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.